Bâyezîd-i Bistâmî yağmurlu bir havada cuma namazına gitmek için evinden çıktı. Sağanak halde yağan yağmur, yolu çamur haline getirmişti. Yağmur bitinceye kadar bir evin ihata duvarına dayandı. Çamurlu ayakkabılarını duvarın taşlarına sürerek temizledi. Yağmur yavaşlayınca camiye doğru yürüdü. Bu sırada aklına bir mecusinin duvarını kirlettiği geldi ve üzülerek, "Onunla helalleşmeden nasıl cuma namazı kılabilirsin? Başkasının duvarını kirletmiş olarak nasıl Allahu Teala'nın huzurunda durursun?" diye düşündü ve geri dönüp o mecusinin kapısını çaldı. Kapıyı açan mecusi, "Buyurun, bir arzunuz mu var?" diye sorunca, "Sizden özür dilemeye geldim," dedi. Mecusi hayretle, "Ne özrü?" diye sordu. O da, "Biraz önce duvarınızı elimde olmadan çamurlu ayakkabılarımı temizlemek maksadıyla kirlettim. Bu doğru bir hareket değil. Yağmurun şiddeti bu inceliği unutturdu," deyince, Mecusi hayretle, "Peki ama ne zararı var? Zaten duvarlarımız çamur içinde. Sizin ayağınızdan oraya sürülen çamur bir çirkinlik veya kabalık meydana getirmez," dedi. Bâyezîd-i Bistâmî, "Doğru ama bu bir haktır ve sahibinin rızasını almak lazımdır," dedi. Mecusi, "Size bu inceliği ve insan haklarına bu derece saygılı olmayı dininiz mi öğretti?" diye sorunca, "Evet, dinimiz ve bu dinin peygamberi olan Muhammed aleyhisselam öğretti," dedi. Mecusi, "O halde biz niçin bu dine girmiyoruz?" diyerek kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu.
Bu hikaye gönlünüze dokunduysa beğenmeyi, en sevdiğiniz kıssayı yorumlarda paylaşmayı ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın.